Bu kızlar ne yapıyor?
Tarhana yapıyoruz.
Tarhana yapıyoruz.
Tarhana mı yapıyorsunuz?
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ olun.
Nasıl yapılıyor? İçerisinde neler var bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki de süzme yoğurt, domates, kuru soğan, biber, kırmızı kapya biber var. Ve bunları harmanlıyoruz.
Evet.
Bunları harmanladıktan sonra 4 gün bekletiyoruz. 4 gün beklettikten sonra un katıp böyle gördüğünüz gibi hamur hale getiriyoruz. Sonra 4 gün daha bekletiyoruz. Sonra gördüğünüz gibi bu şekilde hamurları böyle yoğuruyoruz. Sonra da gördüğünüz gibi böyle küçük küçük ayırıp kurutuyoruz.
Parça parça böyle ayırıyoruz.
Gördüğüm kadarıyla tarhana yapıyorsunuz.
Evet.
Diyorsunuz ki bu hamurunu yoğuruyoruz. İçeriklerini saydınız. Süzme yoğurt, domates, kuru soğan, kırmızı biber, kapya biber dediniz. Normal biber dediniz.
Evet.
Evet.
Tuzunu da katıyorsunuz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bu şekilde güzelce yoğurduktan sonra 4 gün diyorsunuz şeyde bekletiyoruz çuvalda.
Evet.
Hamur halinde. Ondan sonra sanırım böyle büyük büyük kesip bu kardeşimiz gibi küçük küçük parçalar haline koyuyorsunuz.
Evet, parça parça.
Şöyle bakayım, sanırım bayağı bir var. Burada bir 300-500 kilo kadar var mı? Bana mı öyle geliyor? Bayağı bir tarhananız var. Bunlar böyle küçük küçük yapıldıktan sonra kuruyor sanırım, doğru mu?
Evet.
Evet, içine dereotu da katıyoruz.
İçerisinde bir de artı dereotunuz var.
Evet.
Bu şekilde parça parça yaptıktan sonra en son hamlesi nasıl oluyor?
Bu şekilde eliyoruz.
Eliyoruz.
Bu şekilde eleyip tarhanamızın hazır olduğunu söylüyorsunuz, doğru mu?
Şöyle gördüğünüz gibi böyle çok güzel oluyor.
Bakayım. Şimdi meşhur tarhana çorbası bu. Keloğlan'ın ay kızı iyileştirdiği meşhur efsane lezzeti bu mu?
Evet.
Evet.
Sizler de sanırım ay kız gibi, ay gibi gülüyorsunuz. Çok mutlusunuz. Yaptığınız işi severek yapıyorsunuz. Bize kısacası tarhananın yapılışını anlattığınız için teşekkür ederiz. Bir söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de like atın. İyi günler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, elinize sağlık.
Bye.
Tüm işlemler bittikten sonra bu kıvama geliyor ve eliyoruz. Ve çorbalık tarhanamız hazır.
Çorbalık. Teşekkür ederiz.
Asıl biz teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Teşekkür ederiz. Tekrar elinize sağlık kızlar.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sağ olun.